İran delikanlıca açıklama yapmış. İran delikanlı bir millet. Dürüst insanlar, dindar, samimi insanlar. Bak İran Büyükelçisi dün ne diyor? Suriye sınırında oluşturulan Kürt koridorunun, yani PKK koridorunun Türkiye'ye kurulan bir komplo olduğunu söylüyor. Türkiye ve İran kapasiteleri barışın ve istikrarın sağlanması yönünde ve birlik içerisinde kullanılsın. Ya iki devlet bir araya geldi mi? İran ve Türkiye, yani dünyanın en büyük süper güçlerinden birisi olmuş oluyor. Tabii. Herkes titrer öyle bir şeyde. İran'la hemen birleşelim. Hemen yani hem askeri ittifak hem sosyal hem siyasi her yönde ittifak yapmamız gerekiyor. Sınırlar açılsın, pasaport vize kaldırılsın.